Lim on numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda sokakta bir golden buldum. Şimdi veterinere gideceğim. Sahibi varsa veterinerde belki çip vardır üstünde. Ya da çip yoksa bile belki büyük ihtimalle bu civardadır yani. Veteriner kendisi baktığı için sahibini tanır. Sokakta ise sahip bulabiliriz. Şimdi önce veterinere gidelim de bakalım neymiş ne değilmiş öğrenelim. Aferin sana, gel. Aferin sana. Gel. Korkuyor şu an biraz ama yapacak bir şeyim yok. Ah, gel gel, gitme bir yere.
Şey biraz vay yordu bizi.
Pençesindeki de muhtemelen mantar.
Arkadaşlar köpeğin sahibi yokmuş. Almak isteyen olursa, sahibi çıkmazsa ki büyük ihtimalle çıkmayacak. Almak isteyen olursa bana Instagram'dan mesaj atabilir. Arkadaşlar şimdi de tasmayı uzattım ve bekliyorum. Bakalım belki sahibi varsa evine doğru gider. Evini bulursa da sahibine veririz kayıpsa. Ki bence sahibi bu taraflarda değil ya da sokağa atılmış bir köpek. Veterinere götürdüğümde onun bir arkadaşı almak istediğini söyledi. Ona vereceğim. Eğer bu taraflarda kayıp ilanı falan görürsem de haber veririm. Köpeği sahibine teslim ederiz. Ama bana mesaj atın demiştim. Gerek kalmadı. Alacak birini bulduk. Arkadaşlar burada çok kısa bir ekleme yapmak istiyorum. Bu köpek sokağa atılmış bir köpek. Bunu sonradan öğrendim. Köpeği gezdirirken, evini ararken oradaki çocuklar söyledi. Birazdan zaten anlatacağım. Sahibi taşınmış ve bunu da sokağa atmış. Ama şu kadar kolay bir mantık kurabiliriz ki ben bu köpeği buldum. Ne yapabilirim diye düşünmeye başladım. Eve gidip ip aldım. Biraz da salam aldım. Yanımda getirebilmek için zorluk çıkarırsa diye. Ne yapsam emin olamadım, eğer kayıpsa sahibini nasıl bulurum diye. Aklıma Cuma abi aramak geldi. O da bana veterinere götürmemi söyledi. Çip olabilir diye. Sonra bana çok mantıklı geldi ki zaten doğrusu da bu. Veterinere gittim. Çipi kontrol ettik. Üstünde çip yoktu. Ve kalça kısmında bir mantar vardı. Tedavi edilmediğini söyledi veteriner. Ben bu köpeği bu taraflarda ilk defa gördüm ve eğer eskiden atılmış olsaydı bu köpeği daha önceden görürdüm. Çünkü özellikle sabahları servisi beklerken hayvanlarla vakit geçiriyorum. Birini sevdiğimi görünce diğeri hemen atlayıp yanıma geliyor. Kendisi de faydalanmaya çalışıyor. Ama bu köpek ilk defa geldi ve ben akşam servisten indim. Köpeği gördüm. Üstünde tasması vardı. Sahibi de etraflarda yoktu ve sürekli diğer köpeklerin peşinde dolaşıyordu. Yaşından ve türünün genel olarak huyundan dolayı da sakin bir köpek.
Ve diğer köpekler üstünde hiçbir baskınlık kurmaya çalışmıyor. Kısır değil ama ne işaretleme yapıyor ne artistlik yapıyor diğerlerine. Hiçbir kavga eğilimi yok. Zaten onu götürürken de çok zorla götürdüm. Çünkü gelmek istemiyordu. Diğer köpeklerin olduğu yeri bırakmak istemiyordu. Normal şartlarda başka bir köpeği o kadar çekiştirseydim, o kadar zorlasaydım yüksek ihtimalle bana saldırırdı. Ama neyse, bunları geçeceğim. Özet geçmek istediğim konu şu. Ben bu köpeği aldım. Dakikalar içerisinde veterinere gittim ve çok kısa bir sürede veteriner arkadaşını aradı ve köpeğe sahip buldum. Yani eğer taşınıyorsanız ya da bakamayacaksanız hiç almayın zaten ama illa da bırakmanız gerekiyorsa sokağa bırakmak yerine bu kadar kolay sahip bulabilirsiniz. Hele de böyle güzel bir köpeğe. Köpek hem yavru hem çok popüler bir ırk ve üstüne üstlük oturmayı biliyor, pati vermeyi biliyor. Bunu neden sokağa atarsınız? Yani sahip bulmak o kadar kolay ki en azından barınağa bırakabilirsiniz ki barınaklar da öyle çok aman aman bir bakım yapmayacak ama bakın yaptığım şey çok kolaydı. Veterinere gittim ve dakikalar içinde sahip buldum. Biraz da şans var ama bir köpeğe sahip bulmak bu kadar zor değil. En azından mesela bırakacağınız kesinse sahip aramaya başlayın. Zaten siz bırakacağınız zamana kadar bulursunuz yüksek ihtimalle. Yani örneğin bir pitbullunuz varsa buna sahip bulmanız zor olabilir. Çünkü yasaklı bir ırk, herkesin korktuğu bir ırk ki korkulacak bir yanı yok eğer siz düzgün baktıysanız. Ama herkesin çok iyi bildiği ve iyi olarak adlandırılan, gerçekten de huyu genel olarak düzgün olan bir köpek sokağa atılmamalı. Üstelik de bu köpek yavru. Bizim parkta bakılıyor. Ben parkta buldum. Ama o parkta diğer köpeklerle hiyerarşik düzene giremez. Bu hayvan baskınlık kuramıyor. Orada birisi yemek bıraktı, diğer köpek buna yedirmedi. Eğer bu köpek sokakta kalırsa telef olacak, eziyet görecek, aç kalacak. Yemek olsa bile diğer köpeklerin artıklarını yiyecek. Zaten insanlar artıkları bırakıyor, artıkların da artıklarını yiyecek. Oradaki bir abi bana götürme ne gerek var, burada bakarlar falan dedi. Sen mi uğraşacaksın onunla dedi. Ama ben uğraşmadım, sen uğraşmadın, o uğraşmadı. Kim uğraşacak bu köpekle? O köpek orada yavru haliyle, sokakta yaşamayı bilmeyen haliyle telef olacak ve belki de diğer köpeklerden dayak yiyecek. Çünkü acıktığında, aç kaldığında mecburen onlarla kavga etmek zorunda kalacak ve üstelik bu hayvan kısır değil. Oldu da başka bir köpekle çiftleştiğinde dünyaya gelecek on on iki tane yavrudan bahsediyorum ki bunların yarısı zaten doğum esnasında hayatını kaybediyor. Doğum esnasında kaybetmese sonradan kaybediyor. Kötü şartlarda bakılabilen diğer hayvanlar da birkaç ay geçtikten sonra ölüyor. Olsa olsa bir tane yavru hayatta kalabiliyor ama burada on on bir tane hayvanı kaybetmekten bahsediyorum. O yüzden ben yapmadıysam sen yapacaksın. Sen yapmadıysan o yapacak. Ama bu hayvanlar sokağa atılmamalı. Gördüyseniz de hele de üzerinde tasma varsa ki bu çok büyük bir avantajdı. İpi sadece tasmaya geçirdim, tuttum ve veterinere götürdüm. Çok kolay bir şey ve yapabileceğiniz çok büyük bir iyilik o hayvanın hayatını düzene sokmak, hayatını kurtarmak hiç de zor değil ve sizin elinizde. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.